dört sıfır.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Herkese merhaba akşam sizlerle beraber C S G O oynuyorum, yanımda Salih var. Hoş geldin Salih. Aga bu C S G O'nun ikinci bölümü olacak. Az önce bir drop girdi. Ve birazcık tuhaf olacak hadi.
Neden gel? Neden girdi biliyor musun?
Neden?
Girdi için.
Dender dender. Ah. Where is your?
Kanka bak neredeyim?
Göremiyorum ki oğlum.
Kanka tam arkana pusmuş.
Öf. Öf.
Emir kanka sabahtan beri sizin e, nete bağlanıyor.
Öf ya. Oo, indirdim kuş. Kuş indi.
Oyunun nasıl şu an?
Kanka normal. Arkadaşlar bu ikinci bölümümüz olacak. Her gün dediğim gibi yedi sekiz arası gelecektir arkadaşlar. Bu da Salih'in ilk konuk olduğu video.
Gören de elli tanıyor.
İkinci video diyorum zaten.
<laughs> İlk komik oldu dedin ya. Sen.
Ne drop giriyor ya. Ne, ne droplar giriyor ve sana da giriyor kurşunlar.
Kanka sizin evden biri herhalde internete bağlanıyor. iki yüz bin var. Çünkü benim ping şu an
Kanka otuz iki ile otuz ikinin çarpımı kaç yapar? Ben bunu merak ettim.
dört, altı,
Bir dakika.
altı, dört,
dört
dört yüzlü bir şey işte.
dört altmış dört
Bir dakika.
altmış dört dört sıfır.
Ne keşfetmek isterdim? Yürüyen uçak.
Kafadan hesapladı baba. Baba hesap makinesi getirmedi senin gibi. <laughs> Durumda üç bir. Adam ol. Adam ol. Adam ol. Ben drop çok giriyor kanka ya. Neredesin?
Kanka ben lagda kaldım.
Kanka şurada seni görürmüş gibi oldum ama ben, ben drop giriyor.
Kanka ben lagda kaldım.
Neredesin?
Şu an ebesinin Kanka lagda kaldım, yerin içindeyim.
Mamsun oğlum neredesin ya?
Kanka yerin içindeyim.
Neredesin oğlum, göster de ben de gireyim.
Kanka bak. Şu an sıkıyorum. Bak şu duvara bak. Şu an tam oradayım. La duvara bak.
<laughs>
Kaldım orada.
Adam orada <laughs> gömülü kalmış, seni vur. Mezarın burası aslan.
Kanka çok değil.
<laughs> Mezarını diktik oraya. <laughs> Seni kurtardım değil mi?
Üf, çok mu proyum ya? Çok mu proyum? Neyim ya? Neredesin lan, sıkıyorum anca. Ping'e nerede bakıyoruz kanka? Ben bilmiyorum da. Tamam da taba basıyoruz da nerede? Uy uy uy. Sen sende hack var oğlum ya, bu ne? Uçuyorsun. Önceki bölümdeki gibi.
Ya geri zekalı buradayım mı?
Nereye gittin oğlum? Yerdeydin sen. Bak bak hareketlere bak.
<laughs> Mal hack olsan bir kere çıktığın anda beynini uçururum senin.
Ve arkadaşlar şu safari alanını bir oyundan çıkarmıştım. Moddan. Hay havada öldüm ya. Yere de kafa attım ya.
<laughs>
Bu ne ya? <laughs>
Kanka senin oynayışın kötüleşmiş.
Kanka bilmiyorum ya. <laughs>
Bir de oğlum ben kaç gün, ben iki üç gündür C S'e girmiyorum.
Ben ben beni düşün o zaman.
Ben Ruslara, Ruslarla kavga ettim geçen işte. Yani adamlar beni banlatmışlardı, o günden sonra C S'deyiz.
Sende hack var oğlum. Ben hissedebiliyorum. Önceki bölümde de bana arkadaşlar hack kullandırmıştı. Hatta da hatta. Neredesin lan? Kanka hack güzelmiş. Söyle de ben de gireyim.
Gerizekalı.
Hack'in güzelmiş bro. Esnaf esnaf.
Oğlum senin base'in ne ki?
Esnaf. <laughs> Tamam tekrar girelim.
Tekrar gel. Kanka senin base'in ne ki oğlum?
Kanka ne ara geliyorsun işte, ben onu hesaplamaya çalışıyorum.
Lan shift basıp geliyor, shift basıp geliyor mu arkadan iyice baksın.
Hangisi? City. Aa ben şu şurada kaldı. Aga kaldı burada. Hihi. Heh tamam burada. <laughs> Takım seçmede kaldı, korktum ya videoda. Where is your pudding? Where is your... Neredesin? Pudingli pilav ne haber? Kanka senin hackin var ama. Hadi diyorum. Yapma diyorum. Bir şey söyleyeyim mi? İnsanın yürüme hızı yani senin yaptığına göre öyle değil ya. Neredesin sen? Ayak sesleri. Bum. Oraya çıkamazsın lan hadi. <laughs>
<laughs> Gerizekalı buraya nasıl?
Kanka göster bana da çıkayım. Nasıl çıktın oraya?
Şurada.
Tarzan ya.
Şuraya geliyorsun.
Tamam bekle bekle, ben görmedim.
Merdivenden çıkıyorsun. Yola atlıyorsun.
Görmedim görmedim. Şimdi dalacağım sana. Safari Am'la beraber. altmış dört ile altmış dört burası. Nereden nereye atlıyordu? Ha burasıymış.
Sen neredesin?
Ayağım her yeri gezer.
Kanka tepeye bakıyorum, tepede de
Ana ben seni göremiyorum. Tek ben mi yok? Tek ben mi göremiyorum? <laughs> Korkuyorum. Şu an hackini açtı. Hackini açıp bal lokması gibi vuruyorsun. <laughs> Adama bak.
Kanka bak prefire ne demek?
Uf. Bir dakika. Bir işim çıktı.
Bir.
Aa, sen kurmuştun. Kanka o odayı sen kurmuştun değil mi? Ya ben de Switch sıfır yazmaya çalışıyorum ya. Kardeşim önceden söyleseydin. Kanka nedense adama bakıyorum vurmuyorum ben ya. Ben de öyle bir öyle bir sıkıntı çıktı bende.
Ben güzel. Bende de şey oldu, böyle üçe basıyorum. Yani ben benim elim direkt alışmış artık. Biri e, scope'u tuttuğum anda tekrar üçe basıyorum.
İki can kanka. Uuu, duvara aldım. Aa. <laughs> Su içtiğin ne kadar belli oldu la.
Vay ne demek lan.
Ya kanka ya bak şimdi iki dakika sonra seni öldüreceğim. Videoda kaç dakika sürmüştür? Yürüyen merdiven.
Beş altı.
Aynen. Arkadaşlar rekabetçi de gelecektir. Gelir gelir. <laughs> Gelir onlar da.
Senin o internette zor gelir.
Ya kanka gelir şu an. Vay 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 vay. Vol, vol ekler, vol ekler.
Şu an duvarı Ben şu an duvarı tarıyorum.
Vol ekler girsinler. Adamın ne hackler. Hackler. Ah! <laughs> Yeter artık ya.
Yukarı çıkmam tek
Yukarı çıkman hack değil. Ya böyle bir tuhaf davranıyorsun. Benden kayboluyorsun. Bana yakınlaş da hissedeyim seni. <laughs>
bana e, bana uzak Allah'a yakın.
Neredesin lan kehribar? Kehribar. Kehribar çık ortaya. <laughs> Sen de Wallhack'in anası babası dedesi.
Şurası. Şimdi nasıl yok oldum anla anlasın.
Kanka çıktığım gibi bak. Ee, nasıl desem hani ya demeyeceğim.
Ben yakaladım seni
<laughs> Yürü git ya, ben de seni öldüreceğim.
Bir kere vurduktan sonra ben
Şlak. Şlak diye kafan ötecek bak şimdi gör. Bal lokması gibi olacaksın. Kehribar. Kehribar. Bana sıkma ya.
Hack'in içinde hack, merkezin içinde merkez.
Evet.
Ya, ya hack'sin ya da şans ya da proluk.
Allah çarpsın.
Bilemiyorum. Kanka ben duvarı tarıyorum, hiçbir şey olmuyor. Öneri please. Hack. Hack, yemin ediyorum. Bakmıyordum, bir yandan çıktım vurdun ya.
Kanka deminki nasıl oldu biliyor musun? Ben duvarın kenarına sıktım.
Tamam tamam biliyorum da sen şu eğimi kapat da gel diyorum ya.
Lan eğimi, eğimi gibi
Kapat. Vardır var. Sen bulmuşsundur onu. Aha aha.
Şimdi.
<laughs> yedi iki yenildim ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videoyu bitiriyorum. Daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Bye bye. iPhone'a bastım. Bye bye.